Doğtaş Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan'a bağlanıyoruz. Davut Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, beklediğimiz kredi paketi geldi. Yine e, baktığımızda e, size şunu sormak istiyorum. yüzde sıfır nokta elli beş faizli ticari kredi verilmesi kararlaştırıldı. Gerçekten faiz hadlerinin aşağı çekildiğini, kredi miktarlarının yukarı gitme, gitmesinin beklendiğini görüyoruz. Bunun sizin sektörünüze nasıl bir etkide bulunmasını beklersiniz? Bu, yön, bu yöndeki yorumlarınızı almak isteriz.
Tabii e, biz aslında sektör olarak iki bin yirmi yılına iyi başlamıştık. E, Hazine Maliye Bakanımızın mobilya sektörüne vermiş olduğu bir müjde vardı biliyorsunuz. Bu nedenle teşekkür ediyoruz tekrar Sayın Bakanımıza. K D V kalıcı olarak indirildi. yüzde on sekizden sekize çekilmişti. Bu da sektörde çok pozitif etkileri oldu ve ilk çeyrekte baktığımız zaman e, sektörün yüzde yirmi ile otuz arası büyüdüğünü görüyoruz. Biz markalı mobilyacılarda, özellikle şirketimizde de bu büyümeyi yüzde kırk olarak kapatmıştık. E, bu pandemi sürecinde de e, devlet bankaları gerçekten hep yanımızda oldu ve ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Biz de kısa çalışma ödeneğinden yararlanarak açıkçası bu dönemde yaklaşık iki bin kişinin çalıştığı bir şirketiz. Hiçbir arkadaşımızın çıkışını vermedik. Bu e, özellikle şu sosyal hayatı destek paketini çok olumlu karşılıyoruz. Sektördeki arkadaşlarla da bunun değerlendirmesini yaptık. Bu bizim için de bugüne kadar duymadığınız bir faiz oranıyla e, karşılaştık ve bunun çok önemli olduğunu ve pozitif katkı olacağını düşünüyoruz. Mobilya sektörü istihdam yoğun, emek yoğun olan bir sektör ve dış ticaret açığı vermeyen bir sektör. Yani ithalatın üç katı, dört katı ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla sektör açısından baktığımız zaman yani daha fazla e, istihdama yol açacağını, e, fabrikaların daha yüksek kapasitelerle çalışacağını söyleyebilirim. Bu bizim için de son derece sevindirici oldu. E, tüketici açısından da baktığımız zaman özellikle gençlerimizin evlilik yaptığı bir dönemdeyiz. Yani yaz aylarında. Tabii ki sosyal mesafeyi koruyarak bu evlilikleri devam ettirecekler. Gençler için de yeni ev kurmak, yeni ev açmak, evini değiştirmek isteyen, mobilyasını değiştirmek isteyenler için de büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Evet, e, bu paketin istihdamı arttırabileceğinden bahsettiniz. Yine alınan önlemlerin de olumlu sonuçları olduğundan bahsettiniz. Acaba büyüme temposuna nasıl bir etkisi olur onu da sormak istiyorum. Türkiye ekonomisi ilk çeyrekte yüzde dört buçuk büyümüştü. Bu verilen teşvikle birlikte özellikle önümüzdeki aylarda nasıl bir e, gelişme beklersiniz büyüme temposunda hem ekonominin hem de sizin sektörünüzün?
Evet, e, Türkiye ekonomisine benzer bir durum var. Mobilya sektörü de yıla iyi girmişti ve Türkiye'nin de yüzde dört buçukluk büyümesi çok iyi. Biz özellikle bu almış olduğumuz desteklerle birlikte ve bu sosyal hayatı destek paketini çok önemsiyoruz. E, biz öncelikle acaba e, bu, bu yılki bütçemizi yüzde on civarında aşağı mı çekelim diye böyle bir revize etmeyi düşünüyorduk bu pandemi sürecince. Ama şimdi bundan vazgeçtik ve yıllık planlarımızı hiçbir şekilde bozmuyoruz. Ben bu yıl mobilya sektörünün yüzde yirmi otuz arası büyüyeceğini düşünüyorum ve Türkiye ekonomisinin de en azından bu büyüme ortalamasını yıl sonunda da kapatacağını düşünüyorum. Yani iyi bir yıl, hem sektörümüz açısından hem ülkemiz açısından iyi bir yıl olacağını düşünüyorum. Çünkü bu süreci çok iyi yönetildi. Bizim beklentimiz çok olumlu yönde.
Murat, e, Davut Bey çok teşekkür ederim paylaştığınız değerli yorumlar için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, şimdi yine bir yorum daha alalım.